Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yan hesabıma biriktirdiğim kutuları açacağız. İlk baş bir şey yok. Yine bir şey yok. Yok. Bunda da çok şanssız bir hesaba benziyor. Evet. Bir beleş kutudan bir karakter yapıştırsaydım da mutlu olsaydık. Rosa. Sevdiğim süper enderlerden. Şu beleş kutuları açalım ki bari karakter. Aha bir tane daha geldi. Lan otuz sekiz altın verdi ama bak karakter vermedi. Yani böyle hiçbir şey çıkaramayacağız. Bence. Ya güzel olurdu da bir şey çıkarsak. Aa, Carl geldi. Carl geldi. Evet, şimdi şunu aç bakayım. Niye hiçbir şey çıkmadı? Aa, bir küçük kutudan. Şimdi megalar gelsin bakalım. Hadi bir adaya ilk. Aa, altı. Yüzde Poco gelir bence benim bildiğim. Surge! Oha! Surge verdi. Yem. Yuh bakın. Surge. Surge. Benim daha süper en bir tek iki tane bir tane tek enderim varken iki tane tek ender varken Surge verdi. Oha. Oha. Şu savaş kupa yolunu da açalım. Yuh be. Surge verdi. İnanamıyorum. He, buradan da bir tane de patlasaydı. Poco. Bak. Bu sefer de Poco geldi. Bakalım. Surge ya nasıl gelir be. Görüyorsunuz. Yani bir, iki, üç, dört tane karakterim varken altı tane karakter çıkardım. Bir tanesini de kromatik bakın. En sevdiğim kromatik. Hadi neyse. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.